Aile WhatsApp grubundaki büyük tehlike. WhatsApp şifreleme sizi artık korumuyor. Çünkü dolandırıcılar mesajı değil doğrudan kimliğinizi kopyaladı. 2026'dayız. Sesin, yüzün ve hitap tarzın artık internetin malı. Annem yazıyor dediğin kişi bir algoritma olabilir. Nasıl mı yapıyorlar? Birincisi GhostPairing, yani hayalet oturum. Bir QR koduyla hesabına hayalet bir cihaz ekliyorlar. Senin daha ruhun duymadan gerçek hesabından aile grubuna acil para diye mesaj atıyorlar. Üstelik bu mesaj yabancı bir numaradan gelmiyor. Bizzat senin numarandan gidiyor. İkincisi AI clone ve deepfake. Gerçek zamanlı bir AI çağrısı. Sosyal medyada 10 saniyelik bir video mu paylaştın? Yetti. Sesini klonlayıp anneni panik tonunda ağlayarak arıyorlar. Yapay zeka artık sadece sesini değil, anne hastanedeyim derken ki o özel vurgunu bile taklit ediyor. Oyunu bozan bir test var. Deepfake glitch. Annen görüntülü mü aradı? Yine de inanma. Ona hemen şunu de. Burnuna dokun ve kafanı hızla sağa çevir. AI yanal hareketlerde genellikle ciddi ciddi çuvallıyor. Ekran kenarlarındaki titreme, yani glitch de cabası. Titreme varsa o kişi annen, baban, arkadaşın değil bir program. Tek savunma dijital değil fiziksel. Ailenle aranda sadece sizin bildiğiniz saçma bir şifre kelime belirleyin. AI tüm interneti tarayabilir ama dün akşamki özel şakayı bilmez. Şifre yoksa işlem de yok. Meta 6.8 milyon WhatsApp dolandırıcı hesabını kapattı. Hala güvenli mi sanıyorsunuz? 2026'da bu iş ayağa düştü. Bedava programla ses klonlayıp ya da deepfake video hazırlayıp benim diye gruba düşebiliyorlar. O yüzden basit kural hiç değişmiyor. Kapat ve geri ara.